Ve salisuha. Üçüncü nedir? Kale ata. Peki. Şimdi burada efendim üçüncü bir şey var. Ve kerremna beni Adem'e de. Yukarıda efendim ahaduha dedi. İbn Abbas'tan Meymun İbn Mehran'ın rivayeti vardı. İbn Abbas diyordu ki bütün hayvanlar ağzıyla yemek yer, Ademoğlu ise eliyle yemek yer demişti. Peki sonra ikinci kademede İmam Dahhak'ın insanı tekrimini, şerefini bahseden bir şey vardı, yaklaşımı. Allahu Teala insana konuşma kabiliyeti verdi. Temyiz, yani doğruyu eğriden, zararlıyı faydalıdan ayırma efendim kabiliyeti verdi Dahhak. Şimdi üç, peki. Hadi kerramna beni Adem. Yani Allahu Teala nasıl peki yani Adem oğluna tekrimde bulunmuştur, şereflendirmiştir onu. Onun efendim yani farklı farklı izahlarını anlatıyor. Üçüncü kademede kale Ata. Ata bin Ebi Rabah dedi ki bimtidadil kâmeti, insanın boynunun dik olmasıyla insana Allahu Teala şeref vermiştir. Yalnız Razi diyor ki ve alem ennazel kelam gayru tammin. Bu söz eksik kaldı diyor. Niye? Lenel eşcara, ağaçlar etval min kâmetil insani. Ağaçların mesela dik boyunları mesela insandan daha uzundur. Zürafa desen gene herkese daha uzundur. Olmadı diyor Ata bin Ebi. Hani oldu ama eksik kaldı diyor. Onun için diyor ki bel yenbagî en yuştarata fihi. Bu imtidadul kâmede bir şeyin şart koşulması lazım. Ne o? Şartın bir şartın orada olması lazım. Ve o tulul kâmeti, evet insanın boynu diktir, uzundur. Ma istikmal kuvvetil akliyeti vel kuvvel hissiyeti vel harekiyeti. Gerek akli güç ve kuvvetler, gerekse duyusal efendim güç ve kuvvetler, fiziksel hareketler olmak şartıyla. Tamam mı? Anlaşıldı mı? Zürafada akıl yok ondan sonra. Ağaçta mesela yani şey yok. Yani hissi bizim kuvvetlerin veya vesaire yok. Bunlarla beraber imtidadül kâme denirse o zaman tamamdır. Oldu. Ve rabi'uha, demek ki buradan ne anlaşılır? İlimde usul şudur. Eğer birisi bir söz söylemişse, tamam mı? O sözü doğruya yorumlama alternatifi çaresi varsa onu kullanacaksın Adem. Eğer efendim yani yok efendim kurtarma imkanı varken hadi ya öyle şey mi olur falan filan, hadi hurra saldır oraya bilmem ne, bu olmaz. Yani Ata bin Ebi Rabah insanın peki yani akıl sahibi malik olduğunu bilemeyecek kadar cahil değil. Tamam mı? Onun için yani adam söylemese bile adamın kafasına ve ruhuna gireceksin. Onun söyleyebileceğini sen söyleyeceksin. Bir de bu var. Yani burada şimdi ben mesela bir şey söyleyeyim. Sen alıyorsun bunu, diyorsun ki hoca bugün işte böyle böyle söyledi ama saçma diyorsun vesaire. Ya şöyle bir önce bir dur, bir düşün ondan sonra. Eğer benim sözümün doğruya hamli mümkün ise, tamam mı? Ha hoca mümkündür ki yani bunu şu manada, şu efendim yani bazda söylemiştir. Kurtarmaya çalışsana beni. Yok sen bu mal bulmuş mağribi gibi ondan sonra tamam hoca böyle söyledi, vur gözünün üstüne. Şimdi öyle oldu şey yani.
Ortalık.